Sleepy'nin gelmesine en çok anneler sevindi.
Bir sleepy aldım, giydirdim bebeğimi. Hep beraber oynadık, çok sevdik biz Sleepy'yi. Emici yüzeyi var, var, sızdırmayan yapısı var.
Sleepy, herkesi sevindiren çocuk bezi.
Çocuklar göz açıp kapayıncaya kadar büyür. Vücudumuzun üretemediği temel yağlar çocuklarımızın büyümesine katkıda bulunur. Sana kase, içerdiği bu temel yağlar ile çocuklarımızın büyümesine yardımcı olur. Her gün büyüyen çocuklara, her gün sana.
Yoncayla yağınız da keyfiniz de hiç azalmasın. Yonca, artık her şeyi pişirebilirsiniz. Yoncayla yağınız da keyfiniz de hiç azalmasın. Yonca, artık her şeyi pişirebilirsiniz.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Çok güzel de ne kadar acaba fiyatı?
beş yüz lira efendim.
Aa, çok güzel. Nedir bu koltuğun fiyatı?
beş yüz lira efendim.
Peki dıt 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 dıt.
Dıt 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 olursa dört yüz lira.
E bana beş yüz demiştiniz. Nasıl yani dıt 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 dıt?
Hanımefendi, Turkcell'li olursanız dırıt dırıt oluyor. O zaman dört yüz oluyor işte.
Aa,
Çok güzelmiş. Ben de su ötekini deneyebilir miyim?
Tabii.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Aa, dıt dıt Bey. Ne kadar acaba bu ayakkabılar?
O modellerin fiyatı yüz lira.
Aa, çok değil mi?
Ne kadar dediniz?
yüz lira efendim.
Peki dıt dıt dırıt dıt olursa?
Dıt dıt dırıt olursa yetmiş beş lira hanımefendi.
Ben de yapsam dıt dıt dırıt dıt.
O dıt o dıt değil.
Ucunda toplar yok diye mi acaba? Topları alabilir miyim?
otuz altı milyon Turkcell'li yüzlerce mağazada indirimli alışveriş yapıyor. Turkcell'li olmanın avantajını yaşıyor.
Turkcell'li hep avantajlı.
Ergo İsviçre acenteleri risklerinizin sorumluluğunu almaya her an hazır. Ergo İsviçre.
Kokuların en güzeli temizlik kokusu dersin. Hemen uçup gitmesin istersin. Airwick fıslasın, temizlik kokusu uzasın. Temizlik kokusu var ya bütün gün evimde kalsın. Konu komşu hayran kalsın.
Airwick'le sabah temizliğimin kokusu akşama kadar evimde.
Airwick Freshmatic.
Sahip olduğunuz en değerli şeyler bir gün elinizden kayıp gitmesin diye Aksigorta tam elli yıldır Türkiye'nin sigortası.